Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nebulous'un altıncı bölümüyle de karşınızdayım. Ee, bugün yanımda kuzenim falan yok, tek başıma çekeceğim. Hmm, ne diyeyim başka? Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın şimdiden diyeyim. Batu Haber'de bayrak kapmaca oynamayacağım. Herkes teke gireceğim ve başlayalım. Ben şimdiden şunun sesini bir kısayım da hiç ayarlayamıyorum video. Neyse. Arkadaşlar yüz on level oldum. yüz on level öyle az buz bir şey değil. Ee, zor çalışmalar geçirdim. Yani ya mesela ben ne yaptım arkadaşlar? elli altmış e, levelde kuzenlerimle beraber oynarken mesela çok büyük diyelim. Birinciyken mesela burada olduğumuz oradan oyundan çıkıyorduk. Hemen gelip biri yiyordu. Öyle birden level mesela ben elli iken bir anda elli üç olmuştum. Bunu çok güzel veriyor. Ama günde beş on kere yapsanız işe yaramıyor. Bir kere, neredeyse bir kere olması gerekiyor. O yüzden biraz zorlanabiliyoruz. Ama olsun. E, ben onu altmış levele kadar yaptım. altmış levelde sonra normal kendim yiyordum. seksen iki levelde de bir video çekmiştim. E, biri, mesela birinci olduğumda yüz leveldim galiba o videoyu çektikten sonra. Arkadaşlar e, bugün günlerden cumartesi. E, yarın belki kuzenlerimle video gelebilir. Aslında bugün gelecekti. Ee, çekmek istemedik. Yalnız bu hangi oyunu çeksek diye düşündük. Sonra biz de Nebulous çekiyoruz. Bu sefer arkadaşlar kanalım yine büyüdü. sekiz abonem oldu. Onun için arkadaşlar e, istediğiniz bir seri, seri değil, istediğiniz bir oyun varsa onu söyleyeyim. Ben hemen Android için söylüyorum. Benim şu anda bilgisayarım iyi değil. İşlemci falan o kadar iyi değil. i beş dört gigabayt falan kaldırmıyor hiç o kadar şeyi. Ondan sonra Android oyunlar istiyorum. Verirseniz sevinirim. Böyle bu kadar diyeceğim. Şimdi bir konum yok. Aslında konu yapsam mı hemen bir konu düşüneyim. Hmm, yok, yok ya bu bunu çekmeyeceğim. Aslında okul hayatımdan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar yedinci sınıfa gidiyorum. Ee, yedinci sınıfa gidiyorum. Numaram, numarama gerek yok. F şubesindeyim. Başka ne diyeyim işte. otuz altı kişi sınıfta. Onları falan bilmeye gerek yok işte. yedinci sınıfa gidiyorum. Notlarım iyi. Eğer bu ikinci dönemde e, takdir gelirse bu dönemde şekil gelebiliyor. Yani takdir gelir. E, o zaman bir bilgisayar toplatacağım. Toplattıktan sonra G T A beş, e, Minecraft, H bir Z bir, Counter, C S G O yani Counter dediğim Bakmayın. Veya başka bir seri. Bilmiyorum. O e, bilgisayarım gelince zaten bir video çekerim. Yeni bilgisayarım diye. Reklamdaydım ya. Siz bunu herhalde e, siz bunu akşam izlersiniz galiba. Akşam e, çekiyor değil mi? Bakayım da. Aynen. Akşam beş altı gibi izleyebilirsiniz veya internetim biraz o kadar iyi olmadığı için biraz zorlanabiliyorum. Salla, salla, salla kafayı salla, salla. Bu bu el bu oyun daha doğrusu hiç oyuna odaklanamadım. Hep konuşmakla meşgul oldum. Odaklanamadım ve çok yenildim. Bir iki el daha açacağım. O, o zaman bari biraz oyuna odaklanayım. Şuradan hemen hop mavi. Şuradan mavi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu video kısa olsun. Belki bugün bir iki, ikinci video daha gelebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.